Yeminle söyleyebilirim ki bu kadar acıya, ızdıraba, imtihana, belaya, musibete ancak imanla sabredebiliriz. Ya bir aileden 50 kişi ölse nasıl bu acıya katlanılabilir ya? Ama nasıl teskin oluyorsun? Allah var ya, ahiret var ya, cennet var diyorsun. Yok. Teskin oluyorsun. Başka bir şeyle teskin edemezsin bunu. Dünyanın bütün psikologları toplansalar, en güzel ilaçları verseler, farklı şeyler yapsalar, bu acıyı, bu ızdırabı imandan başka hiçbir şey dindiremez ya, dindiremez. Onun için bazıları imana bu kadar düşman. Çünkü biliyorlar ilaç orada ya, ilaç orada, başka bir şey değil, ilaç o. Ancak o ilaç teskin edebilir. Onun için var olan her şeyleri yitirdiğimiz zaman bile bizi ayakta ve hayatta tutacak olan değere sımsıkı sarılmamız lazım.